E çocuğunuza gününün nasıl geçtiğini sorarsınız değil mi?
Sorup ne yapacağım? Ne yapacağım çocuğa günün nasıl geçmiş? Sekiz yaşındaki çocuk günün nasıl geçtiğini sorsan ne dinleyecek? Yok efendim, teneffüste Buğra dört takla attı. Bu senin beslenme çantası çok güzel. Kuş gördüm, toprak yedim. Bomboş muhabbet ya. Benim babam hiç benim bir günümün nasıl geçtiğini falan sormazdı. Benim babam asla bana hayatında bir kez bile soru sormadı. Konuşmuyordu adam benimle.
Yani babanız sizinle hiç konuşmuyor mu?
Asla, asla konuşmazdı. Bazen dışarıdan eve telefon ederdim. Babam açar telefonu. Böyle böyle. Alo baba derdim, beni duyunca tak diye kapatırdı. Öyle istikrarlı duruşu olan sabit bir adamdı yani. Konuşmayı da sevmezdi, konuşturmayı da sevmezdi. En nefret ettiği şeyler. Hele sofrada konuşacaksın onunla ha? He, sen kimsin? Ağzını açtırma. Hele bir de o yemekte yemek yerken çiğneme sesi vardır ya, ona da aşırı derecede gıcık olurdu. Yemek yediğinde oluyor ya böyle.
Ne oluyor?
Ses çıkıyor ya.
Hayır çıkmıyor.
Çıkmıyor mu? Ha direkt bana gıcık oluyormuş o zaman ha. Boşu boşuna o kadar çiğnemeden yuttum demek ki. Neyse olsun. Adamın bir yöntemi vardı. Eskilerin irfanı kimse de yok. Allah rahmet eylesin. Çok büyük adamdı ya.